Barbie'nin filmi rekora koşuyor. Vizyona gireli 3 hafta olan filmin gişe hasılatı 1 milyar doları aştı. Greta Gerwig'in yönettiği film ilk defa tek bir kadın yönetmenliğinde 1 milyar dolar barajını aşan yapım olarak kayıtlara geçti. Daha önceki rekor 821 milyon dolarlık gişe hasılatıyla Wonder Woman'ın yönetmeni Patty Jenkins'a aitti. Film geçen cumadan pazara Amerika içinde 53 milyon dolar ve yurt dışında 74 milyon dolar olmak üzere dünya çapında 127 milyon dolar hasılat elde etti. Sinema tarihinde 53 film 1 milyar dolardan fazla gişe hasılatı elde etti. Daha önce kadınların eş yönetmen olarak çalıştığı sadece 3 film 1 milyar dolar barajını aşmıştı. Bu yapımlar Frozen, Frozen 2 ve Captain Marvel'dı. Filminden sonra bir de bebeğine bakalım, bebeğinden bahsedelim. Filmin sevilen karakterlerinden Tuhaf Barbie satışa sunuldu. Üretici firma Mattel, Barbie diyarından gerçek dünyaya aktarılan bebeğin görüntülerini paylaştı. Her bebek gibi saçları kesilen, yüzüne makyajlar yapılan ve fazla oynandığı için hırpalanan Tuhaf Barbie'nin Amerika'daki satış fiyatı 50 dolar, yani 1350 Türk lirası.